Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Y yani yeni ikinci video çekeceğim demiştim arkadaşım yedi. Neyse. Mesela Minecraft S M P bölüm üç bu. En son bu elması alacaktım da iskelet var hala orada. Çünkü aynı zaman yani kaldığım yerden devam ediyorum derken gerçekten kaldığım yerden devam ediyorum. Çünkü önceki video bir dakika önce falan çektim. Yani bitirdim. Hatta beş saniye. Eğer bu iskelete ölürsem. İskeletlere öleceğim ben. Şeyim yok hiç. Kalkanım yok. Kalkanım gitti. Ah. Odunum da gitti değil mi? Peki elmas. Buradan neden gidiyorum o elması almıyorum. Hiçbir fikrim yok. Buraya bir bakacağım. Buraya bakmak istemiyorum artık. Öleceğim. Yapacak hiçbir şey de yapamam durdurmak için onu. En fazla şeyim yandı zaten. Daha fazla şeyim yandı. Ha, o. Ha, yan, lavda yanıyor. Arkadaşlar lavda yanıyorken oyundan çık gir yapınca beş saniye kurtulabiliyorsunuz. Ben onu yapmayı sevmiyorum. Ne ama yapıyorum. Onu kaldırmaları lazım. Bari lavdayken. Tabi o kodlama uzun süreceği normal. Peki bilerek kaldırmadılar. Tam burada da çıkacaktım sanki. Evet, en son orada çıkacaktım ama şey demiştim. Burası, burada iskelet var başka bir yer. Yani burada ölüsü bile var iskelet. Ah. Hey, o diğer iskelet gitti. Orada da Manşa. O güzel çünkü az önce odun istemiştim. Hayır. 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 Arkadaşlar ben yukarı çıkıyorum. Yani, şu an <clears throat> arkadaşlar bu video yukarı çıkmak ve yukarıda yemek toplamak hakkında olacak. Madene tekrar inmem lazım ama sadece yedi elmasım var. Ben full elmas set, elmas balta, elmas kazma. Elmas baltaya gerek yok. O kadar elmas kazma yapmak için <clears throat> bir şey o. Arkadaşlar bu videoyu izlediğinizde hiç şey kullanmadığımı biliyorsunuzdur.
Ne artık daha fazla elmasım var. O güzel. Birazcık ekstra elmas güzel. Bayağı güzel. Yani eskiden kaç lazımdı? Hesaplamadım ki. Eskiden yirmi lazımdı. <clears throat> Artık yine hesaplamam lazım. <clears throat> Çünkü bir yandan bir dakika kazma da yapacağım, ondan <clears throat> yirmi lazımdı. Yoksa yirmi dört yok, yirmi dört değil. Yani böyle bir şey. Buradan yukarı çıkarsam ne olur? Okey. Şuradan village doğru. <clears throat> Neden? <clears throat> Kurtulmayı başardım. <clears throat> Okey. Mineshaft'tan kurtuldum. Mineshaft yok burada. Şu an yok yani. Şuradaki kazmayı bile şu o mineshaft mıydı? Ha. Bir kalbim var artık arkadaşlar. Yani daha tehlikeli ve hala ya ölürsem o yatağa spawnlanacağım. Ve gene Warden'ın olduğu yerde olacağım. Öyle bir sıkıntı var. Benim yatağım beyaz değil miydi eskiden? Yok, onu kırdım bir zaman sonra. Yanında bir şey, beyaz yat sarı yatak aldım sonra. Taşa gelmem az kaldı. Yani şu an eksi dokuzsam orası eksi yedi gibi bir şey. Belki. Eksi altıymış. <clears throat> Tamam. <clears throat> Ya arkadaşım Arda da A kelimesini çok seviyor. A harfi kelime diyorum ya. Tabi kelime olarak kullanıyorum. Ne? Ne çıkıyor? Biliyor zaten.
Yani video çektikten beş saniye sonra falan bir tane mesaj almıştım. Oradan anlayabilirdim. Ama videoda yani videoda A F keseceğim bölümde de mesaj almıştım. Bu demir güzel. Bayağı demir. Hı. Daha ne kadar yukarı çıkmam. Ben merdiven gibi çıkmak biraz kötü bir fikir oldu. Direkt yukarı doğru çıksaydım. Ama şimdi üstüme bir şey bile düşerse ölürüm. Taş kazma kullanacağım. Demir kazmam diye. Aslında elma, elmas yapacağım sonra diyeyim. Bu iyi değil. Bu hiç iyi değil. Ah. O. İşte bu hiç iyi değil. Okey. Böyle böyle yukarı çıkabilirim. Hı hı. İşe yarıyor. Bundan sonra direkt şuraya yetişebiliyorum. De buraya yetişebiliyorum. Ve buraya onun için zıplarsam merdivenle çıkmayı da. Oo. Bu ne? Zıplarsam düşer mi böyle? Oo, korktum bir. Ee, zaten yaratık yokmuş ki. Neden bastım bilmem. Okey. Az kaldı.
Hadi. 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 Açlıktan ölebilirim artık. Bir tane açlığım kaldı. Koşamıyorum. Yukarı doğru çıkıyorum hala. Yarım kalp. Lütfen normal toprak olma. Lütfen normal. Ah, maden toprağı. Maden toprağı diye bir şey yok. Sadece biyomum hala maden olarak gösteriyor. O da güzel bir şey değil. Hem meşalem de bitiyor. Kömür de yok. Hadi az kaldı. Çok az. Ha, taş, kaz, ka, taş kazmaya da geçmem lazım artık. Kazmam da kırıldı. Şöyle şurayı kapa. Hadi. Canı on yedi kaldı. Şöyle şöyle kırsam. Bakalım on iki. dört tane daha kırabilirim. dört kere daha yükselebilirim yani. Bir, bir. Bak, bak, bakır hiç istemiyorum. üç. Bir kere daha. Tamam. Taş kazmaya geçtim. Artı meşale. Gene. Hemen gene bu meşaleyi alıp diğer tarafı kapatacağım. Meşaleyi buraya koyacağım. Bu meşaleyi kıracağım. Orayı da bir toprak. Hadi. Artık ölmem. Yavaş yavaş. Gene koordinatların fotoğrafını çek. Hmm, bu video birazcık sıkıcı oldu. Lavda mı yoksa direkt çıktı mı? Çıktı direkt. Lavda olsaydı geri gelirdi şu an. Okey, sunucu kapanacak. O zaman sunucu kapattığında video bitir. Arkadaşlar bu sadece on iki dakikalık video oldu, birazcık kötü. Belki zamanında birazcık daha yukarı çıkabilirim. Ben toprağa göreyim. Ne? Ve sonra kapandı. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kısa bir video oldu. Sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Abone ol, e, videoyu sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.